İmam Rabbani Hazretleri bize ölçüyü veriyor. Kim olursa olsun, A hoca, B hoca, A şeyh, B şeyh, söylediği şey itikada taalluk eden noktasında zıt bir şey var mı? Araştıracağız abi. Yok, tamam. Yoksa kabul edebiliriz. Sıkıntı yok. Ama varsa kim derse desin ehl-i sünnet alimlerinin belirlemiş olduğu çizgiye zıt konuşuyorsan abi babamın oğlu da olsan kusura bakma. Yanlışa yanlış dememiz gerekiyor. Çünkü bu iş çocuk oyuncağı bir iş değil. Yani bir bardak suyu içersin. Bunu içerken genzine kaçırsan ne olur? İki kere öksürürsün. Çıkar yani. Ama sen Allah muhafaza bu imanı yanlış bir şekilde alır, o şekilde itikad eder ve ahirete öyle gidersen, az önce ne dedik? Bir adam şirk içerisinde ahirete gittiğinde onun rahmetten bir pay umması tamamen ahmaklıktır. Sefihliktir. Böyle bir şey yok. Onun için ne yapacağız? İtikada taalluk eden her şeyde çok titiz olacağız. Nasıl soframıza gelen bir şeyde bir parça kıl çıksa yiyor musun onu? Hemen ayıklıyorsun oradan. Bir de başka yerde var mı diye böyle dört gözle, yani iman, itikat yediğimiz yemekten daha mı hafif bir şey yani? 2 dakika sonra pislik olacak. Yediğini pisliğe çeviren bir makinasın netice itibariyle. Ama ahiretine taalluk eden bir şey var burada. Yediğin yemekten daha önemli, içtiğin sudan daha önemli. Benim Allah'a doğru bir şekilde inanmamdan daha önemli ne olabilir? Onun için bu konularda asla tembellik etmememiz gerekiyor.